Cahiliye döneminde haram aylar var mıydı?
Var tabii. Tabii ki var.
Neden var peki?
Tabii var. Haram aylar şöyle. Haram aylar inancı e, o aylarda savaşmanın, kan dökmenin yasaklandığı dönemlerdir. Yani birer barış ayı ki o haram aylar içerisinde insanlar rahatça ticaret yapıyorlar. E, işte mallarını, mülklerini işte panayırlar kurup orada satıyorlar. Bir barış ortamı oluşuyor. Dahası düşmanlıkların da artık barışa, barışla sonuçlanabileceği, yani küskünlüklerin ortadan kaldırılabileceği bir fırsat hı hı. olarak görülüyor. Bu haram aylar inancının e, ki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman işte o aylarda kan dökmenin, savaş yapmanın yasak olduğu e, inancı İslam'ın da kabul ettiği bir inanç. Hatta e, o dönemde mesela olan bir olaydan dolayı işte mesela e, müşrikler Müslümanları kınadıklarında işte bunlar bak hem haram aylardan bahsediyorlar hem buna kan döktüler hı hı. denildiğinde Kur'an-ı Kerim evet haram aylarda savaşmak günahtır ama sırf Allah'a inanıyorlar diye insanları yurdundan çıkarmak, yeryüzünde fitne çıkarmak, işte insanların bu çerçevede malına, canına, ırzına kastetmek bu daha büyük bir günahtır mealinde, anlamında bir cevap veriyor. Mesela Kur'an-ı Kerim onların bu anlayışına. Dolayısıyla biz haram aylar inancının en azından Hazreti İbrahim döneminden itibaren e, yöredeki geleneksel bir kabul olduğunu, e, bir kural olduğunu biliyoruz.
Ee, hazır putlardan bahsetmişken demiş Varol Bey'in sorusu. Bu helvadan put yapıp yeme mevzusunda bir hocamızdan anlatmasını ister misiniz?
Hmm. O da şöyle, şimdi cahiliye dönemi Arapları e, aslında tüm o tapındıkları putları kendileri inşa ediyor.
Hı.
Aslında tüm pagan geleneklerde böyle baktığımız zaman bugün de böyle. Mesela Budist bir ülkeye gittiğiniz zaman işte Vietnam'dır, Çin'dir, Kamboçya'dır falan. Orada örneğin işte hediyelik eşya satan e, mağazalarda mesela çeşitli işte Bodhisattva heykelleri görürsünüz. Buda heykelleri görürsünüz. Hatta satın alıp getirirsiniz. Onların bir kutsallığı yok. Ama o heykeller, insanların ürettiği o heykeller kutsanmışsa, takdis edilmişse artık o bir tapınma nesnesine dönüşüyor. Şimdi cahili Arapları da kendi putlarını kendileri imal ediyor. Hı hı. Ve bu çerçevede onları tapınıyorlar. Şimdi helvadan put meselesi şöyle, işte yaygın bir rivayettir bu. İşte biz diyor bir yolculuğa çıkarken, yolculuğa çıkarken helvadan bir takım böyle şekilli şeyler yapardık. Ve bu şekilli yaptığımız şeylerden bir kısmına tapınırdık. Daha sonra da acıkınca da yerdik deniliyor. Şimdi bakın böyle bir anlatı var. Bir başka anlatı şu şekilde. İşte diyor mesela İbnül Kelbi'nin bu kitabı, Putlar Kitabı diye bir kitabı var. Burada mesela anlatılır. İşte bir sefere çıktığımızda diyor Araplar, çıktığımızda e, konakladığımız bir yerde taş toplardık. Bir kısmını ateş yakmaktan, ocak e, kurmakta kullanırdık. En böyle tabiri caizse eli yüzü düzgün olanını ise tapınma için kullanırdık. Orada bulunduğumuz müddetçe ona tapınırdık. Sonra da onu orada bırakıp giderdik diyorlar. Şimdi bunun mantığı şudur. Esasen putperest tüm geleneklerde, toplumlarda insanların elleriyle ürettikleri, bu helva olur, taş olur, yontulmuş insan şeklindeki bir figür olur, bir hayvan biçimli bir şey olabilir ya da bir ağaç olabilir. Ki cahiliye Araplarının ağaçlardan oluşan putları da var. Hmm. Normal yeşil ağaç. Ee, bunu insanlar e, bunun içerisinde var olduğuna inandıkları ilahi ruh, o gizil güçten hareketle ilahlaştırıyorlar. Ve asıl o tapındıkları şey o putun şekli değil. Kendi mesela oluşturdukları helvanın kendi mamulleri olduğunu onlar da biliyor. Ama onu kutsadıkları zaman onun içerisine ilahi bir ruhun hülul ettiğine, enkarne olduğuna inanıyorlar ve asıl tapındıkları şey o.
Hı hı. E, Davut Bey'in sorusu şöyle diyor. E, ben Cahiliye dönemi Araplarında telbiyenin de e, olduğunu duymuştum.
Hı hı.
Bu doğru mudur diye sormuş. Tabii telbiyeyi de hatırlatacak olursak ihrama girdiğimizde böyle lebbeyk şeklinde e, bir takım zikir cümleleri e, söyleniyor. Hatta e, mümkünse arkadaşlarım hatırlatmak adına verebilirler mi ekrana? Öyle bir hazırlığımız var ise tamam. Duyabilirsek seviniriz. Aslında ne kadar etkileyici değil mi hocam?
Evet.
Ne deniyor?
Şöyle tabii lebbeyk geldim, icabet ettim. Allahümme, Allah'ım leke lebbeyk, sana geldim. Ee, la şerike leke lebbeyk. Yani senin hiçbir ortağın yok. Yani sen tek ilahsın, sana geldim. İşte hamd senindir, mülk senindir. Bu şekilde bir dua ifadesidir. Tabii bu İslam'ın telbiyesi.
Hmm.
Cahiliye Araplarında böyle bir telbiye yok. Yani cahiliye Arapları senin hiç ortağın yok Allah'ım. İşte mülk senindir, hamd sanadır. İşte senin hiçbir ortağın yoktur. Böyle bir telbiyede bulunmuyor. Ancak onlar telbiye dediğimiz şey tabii hac ibadetini Allah'la birlikte diğer putlar içinde yaptıkları için onlar putlarına telbiye yapıyor. Yani işte sizin davetinize icabet ettik, sizin davetinize geldik diyorlar. Yani böyle bir şey var. Hani bu tıpkı şuna benziyor. Mesela dua cahiliye Araplarında da var, İslam'da da var. Ama İslam'daki dua Allah'a yapılıyor.
Evet.
Sadece Allah'a. Ama cahiliye Araplarında tüm putlara yani yapılıyor. Dolayısıyla içerik çok farklı, bağlam çok yani farklı.
Evet. Ben şunu merak ediyorum. Bizim üçüncü sorduğumuz soruya doğru cevap verenler oldu mu çok arkadaşlar? Oldu mu? Ee, vallahi bravo. Ama ilk iki soru kadar değil ama oldu diyorlar. Ee, şunu soracağım. Güzel bir sorumuz daha vardı.